Evet arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Motorumu şöyle dışarıdan çekim yapmak istedim. Çünkü motorumuzun hali iş derecesi durumda. Bu arada Allah'tan yedek CD kartı almışım yanıma. Dün bir baktım ki ne arkadaşlar, çektiğim videolar hep mokoko oldu çünkü gidonu falan göstermemiş. Bu geniş açıda çekmemişim videoları. Maalesef yani bu şekilde bir vlog gelecekti normalde ama bu videoda olacak hem. Bugün esas konumuz egzoz. Daha motor toplanmadan değiştiriyoruz sistemi ve motorumuz bam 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 bam. Çok fazla lafı uzatmadan çıkalım abi biz yola. Arka seleyi taktım. Normalde yoktu. Oy oy, sol taraftan binemiyorum. Ulan dedim sol taraftan benim, şimdi yorumlarda bir kontreklik yaparlar. Sağdan binmek daha kolay geliyor benim için. Çünkü sol bacakımda bir kemik sağlam, bir kemik hala daha kontreklik yaptı. Bir iyileşemedi ya. Saat bu arada 10'a geliyor. Hatta 10'u da geçmiş olabilir. Daha uyumadım arkadaşlar. Uyuyacaktım. Yatağa girdim 15 dakika. Bugün dedim gitsem mi gitmesem mi? Dedim gideyim. Dayı almış ortasında merdiveni. <laughs> Botumuzu giydik tabii ki de. Üstümde de montum var. Bu arada neden tulum giymiyorum? Tulumum yırtık arkadaşlar. Onu bu hafta vereceğim terziye. Yani her terzi de yapabileceğini zannetmiyorum. Vereceğim terzi kör olabilir. Gerçekten o tulumu öyle herkes dikemez. <laughs> Yıkılması kanlı da la e e e e Ananı avradını, gaz açmaya gelmiyor arkadaşlar. Motorun üzerinden zaten bir 5-6 kilo alınmış. Motor bir şahama kalkıyor. Ulan geçen de dün gece. Aynen ben uyumadım ki. Dün gece birkaç saat önce hatta. <laughs> Maltepe'ye gittim ulan. 220'nin üstünde yok abi, sıkıntı. Böyle önceden ne güzel camın önüne doğru yatabiliyordum. Ama kaskın her yerinden hava aldığı için kaskımız daha fazla gidemedim. Gözlerim çok kamaştı. La doblacı dayı. Uyta. Hızlılardan ha. Partner 1.8 motorum var bunda. Yazmıyor da. Bir de gece kullanması çok sıkıntı arkadaşlar motoru. Farım olmadığı için fark etmiyorlar. O yüzden ben de araçları sollamamaya özen gösteriyorum. Bir korku var mı derseniz olaydan sonra ya. Neden olsun ki? <laughs> Hayırdır? Abi gazı açamıyorum ya. Acayip çok fazla rüzgar yiyorum. La zaten motor beni geriye doğru atıyor bu sefer de. Rüzgarı hepten yiyince cam olmadığı için daha da bir geriye atıyor. Motoru bırakıp uçacağız geriye doğru ya.
Şimdi geçenlerde biliyorsunuz MT-09 bu neymiş be üf diye bir video attım. Yani onun hızlanmasıyla şu motorun hızlanması arasında dağlar kadar fark var. Bu motorla <laughs> hızlandım mı atıyor abi üstünden. Yine MT-9'da şey öyle aman aman hızlanmıyor bunun gibi ama bu hızlandı mı harbi deli hızlanıyor ya. Bir de rüzgarı yiyorsun, o daha da kötü bir şey. Yalnız motorumuz yılan oldu. Yılan, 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 yılan. Arkadaşlar bir zincir motoru bu kadar mı etkilermiş ya? Önceki zincirin halini zaten gördünüz motor tamiri videosunda. Abi önceki zincir paslıydı ve çakmaydı. Gittim en kalitelisinden aldım. NK'nın orijinal zincirinden. Piyasada da onların çok çakması var. Orijinalinden bulduk. Valla bayağı tuzlu oldu ama hakkını veriyor be. Yolumuz Şirin Evler. Bu arada moto egzozcu. Daha öncesinde de tabi R25'imizi 1000 RR'ı da orada egzozunu değiştirmiştik Mustafa abi. Adam bu işin ustası baba. Egzoza fısıldayan adam. Şuradan bir kaptırabilir miyiz? Doblo girer mi? Doblo girer mi? Sol kulvardan üçe çıktı. Abi motoru tutamıyorum. Gerçekten motoru tutamıyorum arkadaşlar. Bak şaka şaka yapıyorsam ne olayım? Kastızı binmeyin be. İlk gece aldım. Onların videosu dediğim gibi çöp oldu. Şu alet ne işe yarıyor? Bilen var mı? Bir yorumlara yazabilir misiniz? Abi motoru aldım. 2 kilometre gidemedik, yolda kaldım. Tam otobana çıktım, yolda kaldım. Ulan arkadaş marşa basıyorum çalışmıyor dedim. Benzin mi bitti? Yok. Göstergede benzin ışığı yanmıyor. Acaba dedim sensörü falan mı bozuldu, buradan bir dünya kablo sarkıyor falan. İlk akla gelen kablo tabii ki de. Benzin deposunu açtım, salladım, baktım benzin var. Benzinden değil. Allah Allah. Ulan ondan sonra aklıma geldi şuradaki şey. Şimdi söylüyorum. Denge sensörü baba. Bu böyle yerinden çıktı. Yan dönmüş. Arkadan da koli bandı vardı. Oradan söktüm, parçaları bağlamıştık. Denge sensörünü yapıştırdım. Lan ne çabuk geldik be. Ben bu yolu var ya hep arabayla veya trafikte geldiğim için bir şaşırdım ben şu anda. İşte motor ve araba arasındaki fark. Ulan motor zaten etiket. Bir de egzozu taktım mı var ya harbi diyorum tam etiket olacağız. Yani bir Maltepe'ye giderim abi. Granajları takmaya, onun haricinde binmem. 2 gündür içinden geçiyorum arkadaşlar. Gezmediğim <laughs> yer kalmadı. Ama şu granajları bir yapalım. Ananı satayım. Şehirler arası.
Ciddi söylüyorum, şehirler arasına bağlıyoruz arkadaşlar. Bak harbi diyorum, şehirler arası abi. Bir çıkacağız Tekirdağ'a, bir çıkacağız Edirne'ye ciğer yeme. Bak samimi söylüyorum, şu kış gelmeden ya şu anasını sattığımın boyacısını arayın, beni çıldırtmasın, o granajları boyasın artık ya. Yeter ya. Özür dilerim bağırdığım için ama 2 hafta oldu ya. Gerçekten bir insan bu kadar abi paramızla rezil olmak bu işte. Evet, mekana geldik arkadaşlar. Ördek, ne haber? Evet Mustafa abi, mekana geldik. Arkadaşlar, egzoza fısıldayan adam.
Merhaba.
Merhaba. Mustafa abi, bu motor çöp. Şu hale bak. Ne yapacaksın bu motoru?
Ayrı bir canavar çıkaracağız bunun içinde.
Diyorsun. <laughs> Sesi soluğu çıkmıyor.
Evet. Ya yeni bir projemiz var buna. Ayrı bir arar olacak. Çok ayrı bir arar olacak. Birazdan görelim.
TR'de tek olacak mı peki o ses?
Evet, evet. <laughs>
<laughs> Dışına bu arada arkadaşlar harbiden efsane bir şey düşünüyorum. Eğer olursa harbiden çok beğeneceksiniz. Yavaştan işe koyulalım. Aa, benim makine burada.
Kanka ben diyorum ki acaba çift tüp mü yapalım ya? İki tane egzoz mu yapalım?
Abi usta sensin, sanatkar sensin. Ben hiçbir şey karışmıyorum. Motor sende. Bayağı bir tozlanmış. Arkadaşlar Mustafa abi çılgın bir adam demiştim değil mi? Şimdi gitti de. Vallahi diyor titanyum mitanyum takalım. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Mustafa abi yıllardır bu işin ustası. Yapacak bir şeyler. Ben inanıyorum çok güzel bir şey çıkacak ortaya ya. Bak şunlardan vazgeçti. Çift egzoz yapacaktı. Aha da geldi. Biz de senden bahsediyorduk abi.
Gerçek titanyum.
Titanyum ha. Çin malı mil malı değil diyorsun.
Gerçek titanyum.
Buna lazerle arkadaşlar bir hızlı ve çılgın da yazdırabiliriz. Ne kadar hafif lan. Ama içi dolu ha bunun. Var ya, onu ben yapsaydım şu an parmağım yoktu. <laughs>
Kanka bende de pek bir şey kalmadı zaten.
Mustafa abi bu işlemi çaydanlık parlatıcıyla yapsak etkili olur mu?
<laughs> Olabilir, evet.
<laughs> Malzemeye hayat verdin resmen ya, parladı. Ayna gibi oldu lan Apo.
Evet.
Dün karşıya geçtim ya, benzin yine bitti.
Oha 20 liralık attın yani normal. <laughs> Baktım adam diyor 20 liralık benzin var.
Evet arkadaşlar, cenabetlik motor vida koptu. <laughs> Ne gülüyorsun lan?
Benim de ayağını egzoza yaktı. <laughs> Baktım aa diye ayağımı yaktı diye.
Var ya dün ne yandı ha? Bir saat yandı ayağım.
Korktum yolda başımıza bir şey gelecek diye.
İçimizde cenabet var arkadaşlar.
Acaba kim?
Ya abi ben niye her şey benden geliyor?
Ben mi? Ah, teessüf ederim arkadaşlar, yorumlara yazın.
Adam bir çıkıyor, story atmaya başlıyor, bütün İstanbul alev alıyor. Metrobüs yanıyor, arabalar kaza yapıyor.
Arkadaşlar benim motorumla aynı kaderi paylaşıyor. Bilin bakalım hangi marka? Tabii ki de Honda. Bu da maşallah toplanmış, toplanmaya başlanmış daha doğrusu. Aynı şekil abi. Şekil A, şekil gözükmüyor. Şimdi gözüküyor. Şekil B. Bunda yalnız hava filtresi falan koyulmamış. Yine de çalışıyor. Mustafa abi, o hazzı ben yapabilir miyim? Şöyle basabilir miyim? Ben basmak istiyorum.
Lütfen.
Basayım mı?
Evet.
Boşta mı?
Evet.
Bismillah. Ananı avradını. Allah! Ne dur böyle? Bu adam çılgın. Harbi fena oldu ha. Bir şey diyeyim mi? Bak samimi söylerim, öncekiyle alakası yok. Bak şununla alakası yok. Harbi titanyum farkını hissettirdi. Onu da şuraya koyabilir miyiz? Hiç videoya montaj yapmakla uğraşmayayım kanka. Abi ben ne zaman şu telefonu çeksem bir şey oluyor.
<laughs> Oğlum çekme lan telefonumu.
O videoyu aç.
Allah'tan kaydettim ha.
Silin deme. Ha. Arkadaşlar ne zorluklarla video çekiyoruz görüyorsunuz.
Yandı.
Yandım ha orada. <laughs> Ateş geldi. Mustafa abi de sigara yakıyor. Mustafa abi.
Efendim?
Yerimiz nerede? Allah. Yerimiz nerede?
Kanka yerimiz Şirin evlerde.
Alta da yazıyorum arkadaşlar.
Moto Egzozcu.
Şirin evlerde zaten moto egzozcuyu sorun. Herkes parmakla gösterir. Haydi yola geçelim arkadaşlar. Yapma, yanarız. Herkes de bir hava bir hava sanki bir alana bir veda.
Oğlum motor ne lan? CBR 250 mi?
Efendim?
Ne güzel egzozları dizmişsin.
Eyvallah.
Buradan bizi izleyen takipçilerimize, seninle konuştum tabii, tamam numara yapmayayım arkadaşlar, çekiliş ayarladım.
Evet.
Tek yapmanız gereken Moto Egzozcu Instagram hesabını takip etmek, zaten açıklamada da linki var direkt. İsmini de yazıyorum şuraya. Ayın 15'inde de açıklansın. Abi motoruna göre buradan bir egzoz yapalım dedi Mustafa abi, sağ olsun.
Tabii. Montaj dahil. Motoru neyse ona göre gelsin. Çekilişi kim kazanırsa ona göre güzel bir egzoz yapalım.
Tamam. Sen Instagram sayfanda bir tane resim paylaşırsın abi, yorum atarlar.
Tabii.
İki kişi etiketlesinler.
Tamam, olur.
Hem seni hem beni takip etsinler. Tek şartımız bu arkadaşlar. Yorumları iki kişi etiketliyorsunuz. Ayın 15'inde açıklanıyor ve sizin de bir egzozunuz oluyor. Motorunuza göre. Umarım sen kazanırsın. Huu.
Videoyu çok kısa bölüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz motorumuzun çok masrafı var. Çok çok çok. Keşke benzin desem ama gerçekten bunlar da bir maliyet. Gelin bu parayı Binomo ile kazanalım. Binomo uygulamamıza girdik arkadaşlar. Burada grafiğin hareketini görüyorsunuz. Burada gerçek hesabımdaki meblağı görüyorsunuz. Ben yatırımımı bu sefer 400 TL olarak yapacağım. Grafiği analiz ederekten yukarı yönüne basıyorum. Kazanacağım meblağı da burada görüyorsunuz. 520. Bakalım kazanabilecek miyim? Şu mavi çizgi sarı çizginin üstünde bitirmeli. Kazanmak için. Çok sınırda gidiyor. Hadi yüksel oğlum, yüksel, evet. Yüksel, süpersin. İşte böyle. Haydi. Vur. Vur. Ve işte bu arkadaşlar. Netle kamera. Direkt gerçek hesabıma da geçti zaten. Evet, kamerada netledi. Siz de hemen açıklama kısmındaki linkten Binomo'ya gidebilir. 1000 dolar demo hesabınızı alarak kazanmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca çeşitli turnuvalardan da yararlanabilirsiniz. 7/24 canlı desteğe de bağlanabilirsiniz. Herkese bol kazançlar. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar, oğlum bu ses ne? Ananı satayım. Bak böyle bir şey yok. Abartıyorsam ne olayım? Of of of. Tabi mahalle arasında gaz açmıyoruz yoksa vıy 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 arkamızdan söverler. Lan şundan şimdi otobana çıkmak istiyorum acilen. Bu arada yeni öğrendiğim bir bilgiye göre debriyaja basılı tutmayın. Ananı satayım! Fuu, işte bu be! Adam resmen egzoza fısıldamadı. Bağırdı anasını satayım, ne fısıldaması? Egzoz da ona sinirlendi, o da şimdi bağırıyor. Bağır lan. Bağır, haklısın. Ben seni tutuyorum. Dayı vizörü kapat. Oo, yolu ıslatmışlar. Teşekkürler. Teşekkürler dayı. Ananı avradını satıyorum. Motora güç geldi lan. Of of of. Oğlum gazı açamıyorum. Bak son gaz yapmıyorum bile. Arkadaşlar şimdi abartıyorum abartıyorum diyeceğim de abi. Anlayamazsınız be. Abi bu ses ne lan? Bu trafik ne peki? <laughs> Neyse, veterin de veteri var. Karşı tarafa bakın. Burası daha kilit. Yani şunu söyleyeyim. Bu hayatta her zaman iyi yönden bakın abi. Ben hastanede 11 gün yattım. Yani şöyle söyleyeyim. Odalar çift kişilik. Yanıma gelen hastanın haline bakıyordum. Bir tanesi geldi. Pankreasında mı, apandisinde mi bir yerinde sıkıntı vardı. Adam 3 gün boyunca, 4 gün boyunca hatta Yemek yemedi. Doktor dedi ki yemek yasak. Sabah, öğle, akşam, gece adam serum aldı. Ulan onun durumuna baktım. Ben halime şükrettim abi. Gerçekten yani ben en azından az da olsa yemek yiyordum. Ağrılarım biraz vardı ama kötü be. Beterin de beteri var. Yani olanla ölmüşe çare yok. Yapacak da bir şey yok. Hyundai sen neler yapıyorsun Hyundai? La gaz açamıyoruz ya, şansıma tüküreyim hemen. Eyvallah dayı. Ulan ambulans gibi gidiyorum ha. Bu videomuz da böyle olsun mu arkadaşlar? Bir başka videoda görüşmek üzere. Bir sonraki video ya gazlama videosu olur ya da granajları takıp gazlama videosu olur. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu hala beğenmediyseniz beğenip kanala abone olursanız, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Kalın sağlıcakla. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Videonun içerisinde çekiliş var. Başlığa yazmamışımdır. Bizi takip eden, bizi severek izleyen kardeşlerimiz kazansın. Umarım sen kazanırsın. Ben seni tutuyorum. <laughs> Haydi Allah'a emanet. Ama bir redline'ımız yok mu be? O zaman şu tünelin altında. Bak unutuyordum ha. Ciddi söylüyorum. Şu egzozla redline yapmazsam yani. Hatta şimdiden başlayayım da burası çok kaygan ya. Böyle bir şey yok ya. Asköy, ben düz gidecektim. Ciddi söylüyorum, ben düz gidecektim. Karşıdan da Yunus geldi. Bir Yunus da ama.